Herkese iyi akşamlar. Bugün çok değerli konuğum Teoman Hakkut'la beraberiz. Merhaba Teoman abicim, nasılsın?
İyi akşamlar, iyi günler diliyorum. İyiyim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nereden bağlanıyorsun? En önce onu sormak istiyorum. İstanbul'da mısın? Neredesin?
İstanbul'dayım. İstanbul'da evimdeyim.
O süper. Havalar nasıl bakalım oralarda?
<laughs> Bir açıyor, bir kapıyor.
Değil mi? Bugünlerde biraz Türkiye genelinde öyle bir açıyor bir kapıyor.
Yaz gelemedi, bahar da öylesine geçti gitti.
Vallahi bahardı. Gerçekten dediğiniz gibi öylesine geçip gitti. Bahar demişken şöyle sizin ilk baharlarınızın zamanlarına gidelim istiyorum. Çocukluk yıllarınıza gidelim istiyorum. 1944 yılında İstanbul Kadıköy'de doğuyorsunuz. Peki çocukluk yıllarınızı nasıl anlatırsınız bize? Eğitim aldığınız okulları, o dönemdeki ailenizi biraz bahseder misiniz?
Yeldeğirmeni'nin Uzun Hafız sokağında doğdum. İlk eğitimimi Gazi Mustafa Kemal Paşa İlkokulu'nda okudum. Bir devirde Moda İlkokulu'nda devam ettim. Yeldeğirmeni Kemal Atatürk Okulu mezunuyum. Lisede Atatürk Lisesi mezunuyum. Çocukluğum fazla varlıklı bir aile değildik. Emekli bir subaydı babam. Ondan sonra yani öyle fazla renkli geçmedi. Şartların gerektirdiği şekilde yaşadık. Çok erken yaşta spora başladım.
Peki evet, sporla ne zaman kesişti yollarınız, özellikle voleybolda?
Voleybolda Yeldeğirmeni Kemal Atatürk Ortaokulu'nda okur iken rahmetli hocam Alaaddin Güneş aynı zamanda beden eğitimi hocası ve Fenerbahçe voleybol takımının antrenörüydü. Voleybol ortaokul ikinci sınıfta başladım. İstanbul şampiyonu olduk okullar arasında ve şöyle onun bir makbul tarafı var. İhsari okuyan Saint Joseph, Galatasaray, Alman liselerini yenerek şampiyon olduk. Ondan sonra o takım Alaaddin Hoca Fenerbahçe genç takımı yaptı.
Fenerbahçe genç takımında başlayıp A takıma yükselme süreciniz oldukça dikkat çekici Teoman abicim. Bu geçiş sürecinizde sizi etkileyen isimler, yaşadığınız dönüm noktaları nelerdi?
Evet. O Ayhan Demir Hoca geldi Alaaddin Hoca'dan sonra. Sonra 2 sene daha genç takımda oynamam gerekirken beni A takımına aldı. Ve ben çok genç takımda şu anda tahmin ediyorum yaşamıyor çoğu. Nasuhi abi, Ayhan abi, Tanzer Uçak, yani Oktar Tertemiz. Yani bunlarla Günerte, ondan Solak Oktay, Melek Oktay, bunlarla oynadım. Tahmin ediyorum şu anda voleybol yaşamında Oral Yılmaz'dan sonra yaşayan en yaşlı voleybolcuyum.
Muhteşem. Gerçekten o yıllarda Fenerbahçe voleybol takımı ile Galatasaray'la büyük bir rekabet içerisindeydi. Özellikle 1964'teki 3-2'lik Galatasaray galibiyeti ve o maçta yıldızlaşmanız. Bu süreçte yaşadıklarınızı biraz anlatır mısın bana Teoman abicim?
O maçtan önce şeye girdik biz. Moda'da Monopolas denen yerde kampa girdik. Takımın 5 kişisi tamamdı. Tahmin ediyorum Nasuhi abi, Tanzer, Oktay abi, Solak Oktay, Günerte ve Ünal abi. 6. kişi yoktu. 6. kişi Nasuhi abi bir başkasını oynatmak istedi. Tanzer ağırlığını koydu. Hayır dedi, Teoman oynayacak. Ve oynadığımız Sergi Sarayı'nda oynadığımız maçta Gün'le ikimiz süper oynadık ve Galatasaray'ı yendik. Ondan sonra da zaten Galatasaray'ı yenmek önemli bir şeydi. Genç milli takıma çağrıldı.
Evet, o soruyu soracaktım ben de tam. Milli takıma seçilme süreciniz Galatasaray'ı yenmenizle başladı anlaşılan. İlk kez formayı giydiğiniz an, genç ve A milli takım kadrolarına alınmanız, o zamanlardaki anılarınızdan da biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Valla 19 yaşında ben alındım. İlk maçlarımızı İsrail'le oynadık. İstanbul, Manisa, İzmir'de oynadık. Sonra onun mütakiben şeye gittik, İsrail'e gittik. Orada da oynadık. Ondan sonra 19 yaşında, devamında 20 yaşına girdiğimde eğitimimi bırakmıştım, askere gittim. Ankara Deniz Gücü'ne, evet Deniz Gücü'nde.
Deniz Gücü'nde.
O zaman Ankara Ligi'nde oynuyordu, muhafız gücü vardı, kolejler filan. Öyle de Ankara'da bir tatlı su bahriyesi olarak Deniz Gücü'nde
Deniz Gücü takımı da mı vardı ki?
Anlayamadım.
Deniz Gücü takımı vardı hem de spor kariyer takım vardı.
Tabii.
İkisini bir nasıl idare ediyordunuz?
Hayır. Deniz Gücü ligdeydi. Ankara Ligi'ndeydi.
Ha, Ankara Ligi'ndeydi. Tek bir takımla askerliği nasıl ediyordunuz peki?
Ankara'da yaptım. Ankara'da yaptım. Deniz Gücü'nün, Deniz Kuvvetleri'nde deniz gücü olarak yaptım. Rahmetli Tunç Kurtböke, ondan sonra Saygı, Vedat, birkaç arkadaşım daha vardı. Hatta milli takıma sonradan geçen Sami. Hatırladınız Sami'yi.
Evet, tabii tabii. Hatırladım. Selamlar.
Sami'yi voleybola başlatan kişilerden biriyim.
Ne kadar güzel. Vatani göreviniz sırasında Ankara Deniz Gücü'nde takımda forma giydiğinizi söylediniz. Peki, Ordu Milli Takımı tecrübelerinizden de bahseder misiniz? Yani daha fazla hatırladığınız takım arkadaşlarınız o dönem.
Valla o zaman Ordu milli takımına Tunç Kurtböke ile beraber şey yaptık. Ankara'da muhafız gücü çok güçlüydü. Vahit Hoca vardı, Aşkın vardı. Ondan sonra yani yok yoktu. O şeylerle oynadık. Ordular arası müsabakalarda oynadık. Yani fazla devamı olmayan bir şey çünkü askerliğimiz bitti.
Ben biraz da sizin fotoğraflarınızdan oluşan hikayeden bahsetmek istiyorum. Bir hikaye oluşturdum, slide gösterisi oluşturdum. Müsaitseniz hemen bir lafınızı bölmüş gibi oldum galiba. Vermek istiyorum ekrana.
Yok canım. Evet.
Veriyorum ekrana o zaman.
Sen ekrana verdiğin zaman takımları da söylersen ben sana daha iyi cevap veririm. Çünkü şu anda ekrana gelmedi. Hilal'cim, duyuyor musun beni? Hilal, sesin gelmiyor. Gelmiyor ses. Konuşuyor ama bana ses gelmiyor.
Evet, ekranlara verdim aslında Teoman abi. Video ses gördü.
Gel,
Sesiniz gitti. Deminden beri sesiniz yok.
ha, bu arada sesin gitti.
Yani.
Ben sana şunu ifade...
Çünkü gösterirken sesim gelmiyor.
Ha, sen şimdi bana o resimleri söyle, ben sana açıklamasını yapayım.
Genelde aslında sizin oynadığınız takımlardan oluşan bir fotoğraf slaytıydı.
Ha, biliyorum. Ha, hangi
Bahsettik sizle beraber.
Bahsettiğimiz takımlardan oluşan, fotoğraflardan oluşan slayttı. Ben yeni soruya geçeyim. Sorulardan gitmeye devam edelim o zaman.
Evet.
Fenerbahçe'ye dönüşünüz ve kardeşiniz Turhan Hakkut'un da dahil olduğu genç takımla Türkiye ikinciliğine uzanan yolculuk. O süreçteki motivasyonunuz, o ruhunuz nasıldı peki? O takım ruhu nasıl hissettiriyordu size?
Valla o takım Türkiye ikinciliği genç takımlarda oldu. Ben o zaman onların antrenörüydüm. Ankara Su Spor'una mağlup oldular İstanbul'da Teknik Üniversite salonunda. Kardeşim de o zaman Bülent Meriç, kardeşim, rahmetli Sermet Hotiç, Nedretler falan beraber oynuyorlardı. Final maçında mağlup oldular, ikinci oldular. Ben o takımın antrenörüydüm.
Peki yeni soruya geçeyim o zaman. 1967-68 sezonunda Galatasaray'ı yenerek şampiyon oldunuz ama bu başarı Fenerbahçe voleybol takımının sonunu getirdi. Bu çelişkiyi nasıl açıklarsınız?
Şöyle açıklarım. O zamanlar Fenerbahçe Kulübü amatör sporlara, voleybol, basketbola fazla değer vermiyordu. Varsa yoksa tahmin ediyorum Emin Can Kurtaran'ın başkan olduğu devirdi. Ama Fenerbahçe Kulübü'nü rahmetli Semih Bayülken idare ediyordu. Ondan sonra işte bir takım taleplerimiz oldu. Onları yerine getireceklerdi. 31 Temmuz'a kadar bize millet verdi. 31 Temmuz'da Altıyol'daki Fenerbahçe şeyine gittik. Hiç unutmuyorum o günü. Bize dediler ki şubeyi kapatıyoruz. Hatta basketbolun kaptanı Hüseyin Kozluca da oradaydı. Kapatıyoruz. O zaman dedik ki bonservislerinizi verin. Vermediler. Biz de rahmetli Aras Hoca, Oktay, Günerte ve ben Bolu Spor'a transfer olduk. Yani
O Boluspor'a gelince ardından da Eczacıbaşı var galiba.
işte ama ben çift lisanslıydım. Şöyle yazın kürek çekiyordum. Yelken sporu yapıyordum. Yazın da ayrı bir lisansım vardı. Dolayısıyla çift lisanslı oldu mu kulüp muvaffakatname vermesi gerekiyordu. Tek lisansım olsaydı rahmetli İsmail, Tanzer, İbrahimler filan hep gittiler başka takımlara. Kulüp de bana vermedi muvaffakatnameyi. Yoksa Galatasaray'a gidecektim. Olmadı. Dolayısıyla Eczacıbaşı'na gittim. O zaman da Cengiz Göllü rahmetli abimiz oranın teknik direktörüydü ve ne istedi? Ben de oraya gittim. Benden sonra da Ata aldı zaten.
İtfaiye, Beyoğlu Spor ve Tofaş gibi de birçok kulüpte oynadınız. Bu kulüpler arasında size kattıkları nelerdi peki?
Evet, evet. Valla bana artık onların bir şey katkıları yok. Voleybolu sevdiği için oralarda oynadım. İtfaiyede zaten rahmetli Değer abi vardı. Teknik direktör. Ondan sonra genç milli takımdan beraber oldum. Bahattin vardı. Diğer arkadaşlar. Bahattin'e filan onlarla itfaiyede oynadım. Beyoğlu Spor'da da Günerti ile beraber oldum.
3 ayrı jenerasyon oynadınız bir de.
Bir de
Buyurun lütfen siz tamamlayın.
pardon.
Siz tamamlayın.
Ha, bir de Avukat Hamdi vardı Beyoğlu Spor'da. Ondan Günert'e ben. Sonra Hamdi Galatasaray Spor Kulübü'nün başkan yardımcısı oldu.
3 ayrı jenerasyonla birlikte oynadığınızdan bahsettiniz. Bu 3 kuşağın voleybol anlayışı
3 değil, 3 değil 4.
4 mü? <chuckles> Peki. Bu 4 kuşağın voleybol anlayışı, sahadaki uyumu ve sizin üzerinizdeki etkilerdeki farklılıklardan bahsedersek ne gibi bir farklılık var bu jenerasyon?
Valla güzel kızım, oynadığımız devirdeki voleybolla şimdiki voleybol arasında dağlar kadar fark var. Yani bildiğin gibi değil. O zamanların hegemonyası Meno Zamboğlu Galatasaray bütün her şeyi o idare ediyordu voleybol şeyini. Ondan sonra o ne derse o oluyordu. Düşün demin ifade ettiğimiz 3-2'nin Galatasaray galibiyetinin devamında şampiyonluk maçına çıktık. Galatasaray 3-0 kazanırsa şampiyon olacaktı. Ve maçın hakemini son anda değiştirdiler. Ankara'dan voleybol hakemi Hasan Salkır geldi. Ve biz o maçı 3-0 kaybettik. Yani
Voleyboldaki uzun yolculuğunuza geriye dönüp bakalım madem son kez.
evet. Voleybol yani o devirlerde kızım oyuncuların değil hakemlerin elinde bir şeydi. Hakemin düdüğü dudağının arasında. Her şeyi hakemin elindeydi. Pas atarsın faul çalar. Blok yaparsın faul çalar. Servis atarsın faul çalar. Manşet yaparsın faul çalar. Şimdi düşünsene ayakla bile top oyunda oynanıyor.
Evet, doğru, defans yapılıyor. Peki geriye dönüp baktığımızda nasıl özetlersiniz tüm bu böyle deneyimlerinizi?
Benim
Sizi en çok gururlandıran an neydi ya da?
Ya bizim en çok gururlandıran 4 nesilden voleybol oynama.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Oral abiyle, Oral abi Galatasaray'da voleybol oynarken ben ondan karşılıklı voleybol oynadım.
Gerçekten.
Değer abiyle voleybol oynadım. Yani büyük Yalçınlarla, küçük Yalçınlarla voleybol oynadım. Rahmetli Haldun'la oynadım. Yavuz Işılay'la oynadık. Onlar genç takımlar olarak ama ben çok genç yaşta, 58'de ben Fenerbahçe gençliğiydim. 58 yılında.
İnanılmaz bir serüven. Yani 4 kuşağın
Evet, yani evet ben yani onlarla oynadım, keyifle oynadım ve inan ve inan ki hiçbir maddi katkıda bulunamadık.
buluşması.
Vaatler yapıldı, kimse yerine getirmedi. Soranı da olmadı, sorumluluğu da olmadı. Öyle bir yaşam. İyi ki voleybol oynamışım.
Peki benim sormadığım ama sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Valla söylemek istediğim, iyi ki sen varsın, iyi ki Gülnur var. Voleybol sevgisiyle işinizi gücünüzü bırakıp bizimle ilgilendiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum.
Bir davetiye göstermiştiniz bana. O davetiyeden de biraz bahsedelim ister misiniz?
Bak o davetiyede Voleybol Federasyonu 60. kuruluşu Burhan Felek şeyinde yapıldı. Okuyorum. Sevgili Teoman Hakkut, aynı topun peşinde koştuk. Aynı parkeleri ıslattık. Aynı heyecanları yaşadık ve yıllar sonra tekrar voleybola dönüyoruz. Voleybolun unutulmazları biz takım büyük buluşmasında hep birlikte olalım. 25 Mayıs 2019 Cumartesi saat 14-18 arası.
2019'da mı olmuştu bu büyük buluşma?
2000 ben söylüyorum 25 Mayıs 2019.
Gerçekten hala etkisi sürüyor.
Şimdi
Umarım bir daha yapılır o büyük
Gülnur ablan anlatır. O şeyde 3-4 bölüme ayrıldıydı spor salonu. İlk bölümde eskiler 40-30 yıllıklar, ikinci bölümde 20 yıllıklar, üçüncü bölümde 10 yıllıkta, dördüncü bölümde faal voleybolcular. Ben ilk bölümdeydim. Ve şu anda
4 kuşak bile
İnan ve inan ki voleybolda şu anda elimde ne bir başka belge, bu sizin yaptığınızın haricinde hiçbir ele avuca sığar bir şeyim yok.
Anılarınız var. Bence en güzel gurur da bu. Koskoca.
İşte bak, vaatler, belki Tofaş şeysi vardı voleybol takımı, gördün mü onu?
Evet, siz söylediniz.
Tofaş. Ha.
Evet.
O terfi tenzil maçlarında vaat neydi o zamanlar? Terfi tenzilde lige çıksaydık 124 araba vereceklerdi. Hikaye. <laughs> Her şey
Olsun, hikayesi var en azından. Hikayesi var en azından.
valla şimdi milli takıma anılarım var. Onlar çok güzel geçti.
Bir tane alabilirim.
Şu anda beraber siz şeyle Atilla Selçuk'la yaptınız mı?
Evet, yaptık.
Ha, Özcan'la yaptınız mı? Yapamadınız.
Onunla yapamadık henüz.
Özcan çünkü eşini kaybetti. Ayşe Koç, o da çok genç yaşta vefat etti. O da voleybolcuydu. Fenerbahçe takımında oynar. Bak sana bir şey söyleyeyim. Voleybol oynarken ben okuldan izin kağıdı alırdık. Halk evine giderdik Kadıköy. Saat 2'de 4'e kadar okul takımından antrenman yapardım. 4'ten 5.30 arasında genç takımdan, 5.30'dan 7 arası da kız takımına antrenörlük yapmazdım da hoca beni oynattırırdı ona karşına. Bu ilk zamanlar böyleydi. Ne zaman ki biraz serpildik, büyük olduk. Ondan sonra kız takımından sonra A takımından da antrenman yapmaya başladım. Bak Ersan var, voleybolcu, soyadı Galatasaraylı o da. Ayhan Demir ikimiz de genç takımda 2 sene oynamamız gerekirken A takımı aldı. Genç takım 1. A takımda Nasuhi abilerle, Tanzerlerle 2. Üçüncü rahmetli İbrahim İsmail Deniz, Mehmet Toydemir. Onlarla üçüncü. Ondan sonra da Bolu Spor dördüncü. Anlatabildim mi?
Evet, gerçekten.
Devirleri.
Evet. Hem serüven hem de anılar. Bu arada bizim programın klasiklerinden bir tanesi de böyle yanınızda yardımcı olan, teknik olarak destek olan oğlunuza bir merhaba demek.
An
Yani oğul olur, torun olur, mutlaka birisi oluyor. Bir merhaba demek de isteriz aslında vedalaşırken.
Geldi, geldi, geldi.
Merhabalar.
Sizin de isminizi bir rica edebilir miyim?
O da heh,
Ben Kıvanç.
Bak o da Hilal'cığım, o da milli sporcu.
Kıvanç. Evet.
Ama ben su altıcıydım.
Su sporlarında su altı ragbisi ve su altı
Orta
Serbest dalış.
hokeyde milli olmuştur.
Ailecek sportifsiniz maşallah gerçekten. Umarım siz de babanızın kariyeri olursunuz.
Rahmetli annem milli folklorcuydu. En büyük amcam milli futbolcu. Ortanca amcam voleybolcu. Babam voleybolcu. Ben serbest dalışçıyım.
Abim de benim abim de eski Galatasaraylı futbolculardan Can Demir'dir.
Süpersiniz gerçekten. A! Herkes de sporla ilgili bir branşta dağılmışsınız bir de tek bir branşta da değil.
<laughs> Güzel ama
Kaçmayın. Vedalaşalım.
Hilal'cığım iyi ki varsınız.
Evet.
İyi ki bu programı yaptık. Sevenlerimle, sevmeyenlerim pek yoktur. Sevenlerim vardır çok, arkadaşlarım.
Teoman abi.
Onlardan herhalde bu programdan sonra telefonlar gelir.
İnşallah herkese bizden sevgiler, selamlar. Teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi, iyi, iyi ki varsınız.
Emeğinize sağlık. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.